Yengeç bulduk, yengece bak Mert. Gördün mü?
Evet.
Ay suyun içine girdi bak. Çıkmaz mı, orada mı kalacak?
Daha orada da var Çınar.
Hani?
Kocaman yengeç var oğlum önünde. Kaç kaç.
Nerede? Aa, gel ona bakalım. Burada yengeç var.
Hani?
Ne yapıyor? Ay Mert, ayaklarında bir şey yok. Yengece bak.
Ne ya?
Hani?
Aa, evet iki tane.
Hayır.
Gördün mü?
Bırak şunu bırak.
Bak şu, gel göstereyim bak dur. Ama ayaklarına bir şey giymen lazım. Aa, bunlar birleşik.
Mama
İkisi de.
Mama
Bakın.
Gel.
Arkadaşlar bakar mısınız yengeçlere?
Bırak şu taşı ya.
Hem de iki tane.
Gel. Mama diyeceğim.
Aa,
Gel.
Tamam, yukarı çık gözlüğün.
ikisi de birleşik.
Hem de olur.
Bak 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 bak.
Baba gel.
Gördünüz mü yengeçleri?
Git şu tarafa yürü.
Ay gidiyor bir.
Mert gidiyor ama bak bir şey söyleyeceğim. Sakın buraya ayaklarını bak böyle basma, ısırır yoksa. Gel.
Hadi öbür tarafa gidelim.
Ayaklarını terlik giy hemen.
Anne götür.
Hadi çabuk. Yengeçler var burada bir sürü. Aa, bir sürü yengeç. Baksana.
Aa burada da var.
Evet çık oradan. Her yerde yengeç var. Çınar, abinin terliklerini verir misin abine?
Ama
Yoksa yengeçler ısıracak.
yardım edin geliyor.
Aa. Allah, iki tane ayrıldılar ikisi de. Bak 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 bak. Nasıl kaçıyorlar?
Yan yan.
Aa. Taşın üstüne çıkmıyorlar mı onlar?
Çıkmıyor.
Allah. Taşın üstüne çıkmıyor. Suda. Bak taşın arasına girdi. Öbürü bak, öbürü gidiyor. Öbürü gidiyor Mert.
Nerede?
Bak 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 bak. Gördün mü? Bak çıkacak şimdi taşın üstüne. Gördün mü? Hayır hayır, sakın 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 sakın. Sakın. Ay yavaş. Sakın zarar verme anneciğim onlara, tamam mı? Sakın.
Baba.
Hayvanlara zarar vermemeliyiz. Çınar ayağın altında bak, oraya gelme. Ah Çınar, ah ısıracak yengeçler. Hadi kaçalım buradan hemen.
Öbür yengeç.
Çınar çık artık oradan.
Hayır.
Çınar yengeçler var.
Annemin arkasında.
Ay. Bak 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 bak. Baban onu çıkarttı taşların arasından. Babası onlar taşın üstüne çıkmıyorlar mı? Sadece suda mı yüzüyorlar?
Korkuyorlar şu an.
Baba ben nereden geldim?
Ha. Bakar mısınız nasıl yüzüyor?
Ben anneyi çekeceğim. Anne.
Bak bak bak.
Ben de.
Gördün mü?
Ben de çekeceğim.
Nasıl yüzüyor?
Taşın arasına girdi orada.
Aa! Benim altımda.
Evet, senin taşın altına girdi büyük. Bak işte korktukları için saklanıyorlar.
Ben de korkuyorum.
Bak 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 bak. Dur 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 dur. Hayır, sakın yapma, üstüme atacaksın.
Burada da var sanki. Orada.
Aa, bak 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 bak. Yengeç. Ya Çınar, sen benim hep üstüme atacaksın onu, ben biliyorum. Kaçıyorum işte.
Nereye gitti?
Öbürü gitti.
Aa, şurada.
Nereye gitti?
Öbür gördü.
Çınar taşın altına girdi daha. Hem de büyük taşın altına girdi. Bir daha çıkaramazsınız onu. Hadi gel. Bak bir tanesi de şuradaydı, gitti herhalde. Şu taşın altına girdi.
Evet, benim altımda.
Ay.
Baba benim altımda.
Nasıldı? Nasıldı? Ben gidiyorum.
Git. Ben de geleceğim. Baba bir de burada var.
Ben gidiyorum hadi. Hadi gidelim artık, gel. Bak.
Baba ben de gel. Baba, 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 baba.
Ne oldu?
Gitti gitti, taşın altına girdi.
Evet gitti artık onlar. Hadi gidelim. Hadi gidelim artık, gel.
Hayır.
Aa, hadi gidiyoruz, gel Mert.
Baba bulalım.
Kurbağalar oradaydı.